Merhaba arkadaşlar. Bakın biz burada bir çadır kurduk. Ve içine topları koyduk. Muhammed Ali, ne yapacağız şimdi? Seni saklayacağız mı topların içine?
Aha.
Sen de C mi yapacaksın? Tamam. Şimdi ben Muhammed Ali'yi saklayayım. Bu topları böyle Muhammed Ali'nin üstüne üstüne atacağım. Saklayacağım onu. Sonra görüşürüz. Birazdan göreceksiniz Muhammed Ali'yi. Bay bay. Bakın Muhammed Ali yavaş yavaş kayboluyor bile. Birazdan tamamen kaybedeceğim onu. Aa, Muhammed Ali nerede ki ya? Kayboldu galiba. Topların arasında sakladım onu. Bakın gözükmüyor. Şuradan biraz gözük. <laughs> Orayı da kapatalım. <laughs> Hadi bakalım. Dur bir daha kapatayım. Hı, tamam. Şimdi hiç gözükmüyor Muhammed Ali. Hadi anneciğim 3 deyince çık, tamam mı? 1, 2, 3. Buradaymış Muhammed Ali. <laughs> Anneciğim sen nereye kayboldun?
Do.
Topların içine mi saklandın aşkım?
C.
C mi yaptın? Aferin sana. Ne güzel saklandın ya. Hiç kimse görmedi seni orada. He?
Do.
Topların içine saklandın ya. Evet. Hadi gel şimdi bay bay yap arkadaşlarımıza.
Baba.
Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.